Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir siparişimiz var. Böyle bu sefer bayağı bir büyük. Gördüğünüz üzere.
Buradaki boşluğa göre uygun bir
Şuraya eklenti bir masa gibi bir şey sipariş ettim. Neyse, sizden videoyu göreceksiniz. Yavaştan açılışa geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi yere geçtim. Kamerayı kardeşime verdim çeksin diye. Hala kafa bandım gelmedi biliyorsunuz. Neyse, yavaştan açılışa geçelim. Şöyle bir yaralım mı? Rahatlama seansı. Şöyle. Arkadaşlar, çıkaralım kutusundan. Büyük bir şey isteyin, kurmak falan isteyecek onu. Bu çıktı. Bak.
Evet arkadaşlar, şimdi kutumuzu yavaştan açalım. Bakalım. Dikkatlice açmaya dikkat ediyorum. Evet arkadaşlar, bazı yerleri maalesef kesiyorum zaten. Video çok uzun olmasın. Gereksiz yerler onlar büyük ihtimal. Kargoyu açamadığımız sağlam bantlar falan oluyor. Neyse. Evet, başta arkadaşlar bayağı bir kendimi korkutuyorum. Bayağı bir parça vardı gibi duruyordu ama gerçekten kurulumu çok basit. Kalite gibi gibi ama iş yapar. Hala kullanıyorum şu an, sağlam. Evet arkadaşlar, burada pakette dikkatimi çeken şeyler, yanında tornavida daha açık gelmişti. Gerçekten çoğu firma böyle şeyler kurmuyor ve ayrı alet bulmamız gerekiyor.
Lazım galiba.
Evet arkadaşlar, bütün parçalarımız şu şekilde, yavaştan kuruluma geçelim zaten.
Bakacağız şimdi. Şimdi kuruluma bakmam gerek.
Evet arkadaşlar, çok kolay bir kurulum var ama başta biraz benim de kafam karışmadı değil, bayağı bir parça vardı. Ama burada bir bakmayla falan zaten her şey açıkça kolay. Evet arkadaşlar, ilk adımımız burada şöyle, şurada delikleri var. Orada monte etmemiz gerekiyor. Şöyle gösterdiğim gibi videoda. Yanındaki tornavidayla da oluyor ama maalesef ki ben gidip bir matkap aldım. İşim daha çok kolaylaştı.
Evet arkadaşlar, maalesef kurallar nedeniyle şöyle bir matkabımı aldım ve maalesef ki reklam diyoruz, reklam olmasa da. Evet arkadaşlar, maalesef ki kameramanın biraz işi çıktı. Şunları bir kurup geleyim en iyisi. Maalesef ileriki videolarımızda bu sorun çözülecektir. Size söz veriyorum. Neyse, kurup gelelim. Evet arkadaşlar, bir tarafını hallettim. Şöyle. Şimdi diğer tarafını da monteleyip geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi şu şekilde. Neyse, bir devamına geçip devam edelim. Evet arkadaşlar, şu an şu şekilde oldu. Bu asıl masamızın yanına şuraya eklenti olan yer. Şunun diğerini de kurup şuna bir tarafını oturtacağız. Ve masa haline gelecek. Ondan sonra da küçük birkaç işimiz kalıyor. Neyse, hadi yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, şu an masamız bu şekilde. Şu hale geldik. Hala burada yüksekliğini ayarlamak için Şunları falan ayarlamamız gerekiyor. Altına bu hareketli zaten. Onları falan monte edeceğim. Neyse onları yapınca son haline gelip yerine yerleştirince ve arkadaşlar şimdi şuralarına tekerleklerini takacağız. Ve neredeyse hazır olacak zaten. Neyse bir takıp geleyim şunları. Kolay. Arkadaşlar bir tanesinin bari kurulumunu göstereyim. Şöyle burasını tutuyorsunuz şu şekilde. Şöyle başta şunu büküyorsunuz sadece deliğini tam tutturarak. Şöyle şu şekil. Elinizde sonuna kadar yapıyorsunuz. En sonuna gelince de yanında şöyle bir aparatı çıkıyor. Onunla da şöyle sıkıyorsunuz. Zaten kurulumu çok basit. Genellikle şeyin. Yeterli olan her şeyi yollamışlar zaten. Bende var diye sadece daha kolaylaştırmak için kendim matkap aldım. Yani o olmasa da gerçi yine kolay olurdu. Biraz daha uzun sürerdi belki sadece. Neyse bir yerine koyup öyle artık sistem nasıl oturdu, nasıl oldu falan. Videonun yavaştan sonuna doğru geçiyoruz. Son hali şu şekilde zaten. Biraz burada boşluk kaldı. Kalmasa iyi olurdu ama o da büyük ihtimal mikrofonumuz kahrediyor. Olsun, böyle istediğimiz zaman koltuğumuzu buraya çekebiliriz. Ve toplamında şöyle şu şekil. Bu arada abone ve like atmayı unutmayın. Abone olup like atmayı. Şöyle geçen videodan telefon standımız. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir ve faydalı olmuştur. Diğer siparişlerde görüşmek üzere.